Atletico Madrid ve Simeone bayağı uğraşmasına rağmen takımı şampiyon yapmayı başardı. Barcelona bana değer vermedi. Beni küçümsediler dedi. Herkes de herhalde şampiyonluk sonrasında o ağlayan fotoğrafını görmüştür.
LeBron James'in bir bebeklik fotoğrafı vardır. Ben de Twitter'da sık sık kullanırım.
<laughs> Ha, değil mi?
Yani biraz ona da benziyor. Gülüşü mülüşü var. Yavrum benim yerim senin kulağını mulağını yerim ya. Wow, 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 wow. N'Golo Kante. N'Golo Kante.
Nesine TV'ye sahadan uzağa hoş geldiniz değerli izleyenler. Erman Yaşar ve hemen arkasındaki yelek giyen sandalyesiyle birlikte karşınızdayız. Senin mi o?
Hayır.
Ha, kaliteli bir yeleğe benziyor ama.
Ondan işte benim değil.
Güzel. O güzel. Güzel. Erman Yaşar hoş geldin. Bir sezonu daha devirdik be.
Benim yelekten benim özel hayatımdan. Sen niye beni sor başlıyorsun bu yayına ya? Ne yaptığını zannediyorsun?
Şimdi
Ben bekar bir adamım.
özel hayat özel hayat.
Senin gibi evli değilim. Evimde yelek de olur, ceket de olur, her şey olabilir ya.
Hayır. Tabii ki olur. Yayına da girer. Yayına giren her şey de yayının malzemesidir. Yani bunu yayıncı olarak biliyor olman lazım sonuçta.
Güzel konuştun, bravo, iyi toparladın.
Güzel toparlarım. Bir sezonu daha devirdik diyorum. Ne diyorsun? Bir spiker olarak bir burukluk yaşadın mı?
Vallahi sezonlar geçiyor. Ozan'ım sezonlar geçiyor. 10-11 sezon olmuş. Yani nasıl başlıyor, nasıl geçiyor hiç anlamadan yıl 2021'in ortası oldu. Ulan sezon başlıyor, gidiyoruz kanala. Aa işte sezon başladı, nasıl geçecek falan filan. Sonra bir bakıyorum sezon bitiyor. Ulan sezon bitti lay lay lay. Böyle böyle yıllar geçiyor. Gerçekten insan ne diyeceğini bilemiyor. Bu arada çok ilginç bir şey. Önümdeki ağaca don gibi bir şey düştü. Üst kattan mı düştü, nereden düştü bilmiyorum. Ağaca don düştü şu anda. Enteresan bir olay oluyor.
Bu bir işaret olabilir mi? Bu sana bir işaret olabilir mi?
Sen benim yani öyle algılamadım açıkçası ama yani işte yani sen benim evimdeki yeleği sorgulayacağına insanlar ağaçlara don atar oldu. Türkiye artık tam kapanmada, yani kapana kapana millet artık donunu dışarı atar oldu o derece.
O zaman Don ve yeleğin hikayesini bir kenara bırakalım. Ben burada sana hakkının verilmesi için pas atacağım ilk konumuzda. Dedin ki ya bu Barcelona manyak mısın sen kardeşim? Siz nasıl bir kulüpsünüz? En yakın rakibinizi durup dururken şampiyonluk yarışına nasıl sokarsınız? Atletico'yu şampiyon mu yapmaya çalışıyor bu Barcelona yönetimi falan derken Luis Suarez takımın en fazla gol atan oyuncusu olarak Atletico Madrid ve Simeone bayağı uğraşmasına rağmen takımı şampiyon yapmayı başardı. Barcelona bana değer vermedi. Beni küçümsediler dedi. Herkes de herhalde şampiyonluk sonrasında o ağlayan fotoğrafını görmüştür. Ben öncelikle burada Erman Yaşar'ı tebrik ediyorum. Bu adam daha ikinci haftada dedi ki Suarez bu takımı şampiyon yapacak, Barcelona yönetimi aptaldır dedi.
Evet, yani bunu mesela 17. 18. haftada söylemek şeye de bakarak, performanslara ve puan durumuna bakarak kolaydı. Çünkü 13-14 puanda önde bir pozisyona gelmişti Atletico Madrid. Ben bunu yani gerçekten kendimi normalde biliyorsun şey yapmam çok. Ama hakikaten ikinci, üçüncü haftada öngördüm. Bunu öngörme nedenim Luis Suarez'den ziyade şuydu abi. Bak geçen seneki Atletico Madrid'i de anlattım ben. Geçen sene Atletico Madrid önde işte Morata'sıydı, şusuydu, musuydu her şeyi yapıyordu ama bu gol işinde ciddi sıkıntı yaşıyordu. Atletico Madrid böyle pat pat ya şöyle bence geçen sene de Real Madrid'de Barcelona'da çok iyi değillerdi. Real Madrid geçen sene de bence kötünün iyisi olarak şampiyon oldu. Atletico Madrid'in geçen sene Barcelona'ya şampiyonluk yarışında eşlik edememesinin temel nedenlerinden biri böyle düzenli 25 gol katkı verebilecek bir adam çıkaramaması oldu. Morata o adam olmadı, işte şu olmadı, bu olmadı falan filan.
Geçen sezon 51 atmışlar.
Aynen. Bu sezon 67 olması lazım. 67 attılar diye hatırlıyorum ki işte 3'te 1,
Derhal bakıyorum. Derhal bakıyorum. Bu sezon atılan 67 gol. Evet, aynen.
yani bir neredeyse 10-16 gol fark var. 3'te birini Luis Suarez attı. 3'te birini falan geçtim. Yani bazı adam vardır maçı 2-0'dan 5-0'a getiren golleri atar. 3-0'dan 5-0'a getiren golleri atar. Bu sene Luis Suarez çok ciddi maç aldı Atletico Madrid'e. Çok ciddi maç aldı. Yani attığı 21 golün 11'i Atletico Madrid'i öne geçirip puan getiren gol. Bu çok önemli. Ki her şeyi geçtim abi. Tüm ligi sıfırla. Son iki haftaya gel. Son iki haftaya gel. Atletico Madrid yine Real Madrid'e neredeyse veriyordu şampiyonluğu. Bir hafta önceye git, Osasuna maçı mıydı? 80. dakika 1-0 geriye düştüler.
Osasuna 1-0'dan döndü.
Berabere dahi kalsalar Real Madrid son haftaya lider girecek. Kim aldı ilkten son dakika? Luis Suarez. Bu hafta maç 1-1. O sırada gerçi Real Madrid önde değildi. 1-1 de şampiyon yapıyordu Atletico Madrid'i. Ama maç sonunda gördük ki o 1-1 şampiyon yapmayacakmış. Yine Luis Suarez. Yani son iki haftada sadece aldığı 4 puan şampiyonluk getirdi. Hadi bütün hepsini geçtim yani. 11 tane öne geçiren, maç kazandıran şeyi geçtim. Son iki hafta bile mevzuyu belirledi. Ben burada şuradan dolayı Barcelona'yı hep eleştirdim. Şimdi bunu başka arkadaşlarımızla da tartıştık zaman zaman, farklı görüşlerde olan. Ben Barcelona'nın Luis Suarez'in kontratından çıkma ve Luis Suarez'i bir de takımda Lionel Messi gibi bir oyuncu varken ya Barcelona şunu düşünüyor olabilir. Abi zaten Lionel artık geldi 33-34 yaşına. Eskisi kadar saha içinde takıma yardımcı olmuyor. Yani ince işleri yapıyor, işte kilit çözüyor, şu yapıyor, bu yapıyor ama hani Lionel Messi artık takıma bir noktada yük de bindirmeye başlamış bir oyuncu. Ha bir de biz Luis, yani hadi Lionel Messi gibi bir dehayı günümüz futbolunda 10,5 oyuncu oynayıp tolere etmeye çalışırsın.
Tutarsın yani.
Ama bir de Luis Suarez, yani bu iki oyuncuyu bizim oyun olarak tolere etmek çok kolay değil. Bir de bu kadar kontratı var. Biz bu kontrattan çıkalım. Bunu bir noktada anlarım. Bunu bir noktada anlarım ki Braithwaite'le oynayan bir takımı da çok da anlamıyorum da. Hani Luis Suarez gider yerine.
Abi ekonomik kriz konusunda biraz anlamak lazım yani. Bayağı borcu var çünkü takımın. Nereden kısarsa kârdır dediler herhalde bir yer.
Ama o ha yani niye Atletico Madrid'e 5 milyona veriyorsun? Niye Atletico Madrid'e 5 milyona veriyorsun?
Saçmalık.
Atletico Madrid'e 5 milyona vermesen belki sen şampiyon olacaktın bu sene. Belki sen şampiyon olacaktın. Yani bir iki puanla bitti yarış.
Aynen öyle.
Belki sen olacaktın. Yani Luis Suarez olmasa Atletico Madrid kesin şampiyon olamaz. Onu çok net söyleyebilirim. Yerine kimi koyarsan koy. La Liga'yı çok iyi bilen adam. La Liga'yı peynir ekmek gibi bilen adam. Yıllardır burada oynuyor. Tam da Atletico Madrid'in şunlara katılırım. Avrupa'da gücünü düşürmüş müdür Atletico Madrid'in oyun gücünü? Bazı maçlarda Atletico Madrid'in hakikaten hani direncini, şuyunu buyunu düşürmüş müdür? Düşürmüştür. Tamam ama yani zaten Luis Suarez'i 35 yaşında 5 milyona alabiliyorsan bir şeylerden taviz vermeyi kabul ederek Alıyorsun.
Göze alman lazım zaten.
Yani zaten Prime Luis Suarez'i kimse sana vermez. Al abi Prime Luis Suarez var bizde. Al buyur şampiyon ol demez. Bence bu Luis Suarez bile önemli bir ikramdı. Ve bence Atletico Madrid bundan iyi faydalandı. Çünkü yani Atletico Madrid'in aldığı her şampiyonluk önemlidir abi. Yani bu mesela şey olsa, yani bunu Real Madrid alıp şampiyon olsa şunu diyebilirsin. Ya Real Madrid'in tarihinde zaten 34 tane şampiyonluk var. Real Madrid zaten 2 senede bir şampiyon olan takım. Luis Suarez gelse de şampiyon olur. Gelme. Atletico Madrid öyle değil. Atletico Madrid son 10 senede ikinci şampiyonluğunu alıyor. Belki bir 5 sene daha alır mı almaz mı bilinmez. Atletico Madrid'in eline geçen her fırsatı kullanması bence değerli. O yüzden Luis Suarez'in bunu mesele yapması da önemliydi. Mesele yapacağı belliydi. Yaptı da mesele. Kazanan Atletico Madrid oldu.
O zaman devam ediyoruz. Çok enteresan bir haber, çok enteresan da bir görüntüyle devam ediyoruz. Bu görüntü sosyal medyayı...
İlk haberde, ilk konuda bıdır bıdır konuşturdum. Ben ikinci ve üçüncü haberlerde, konularda ağzımı açmam. Çünkü defalarca söyledim.
Bence bu imkansız bir şey.
Ozan Sülüm'den bana ilk
Çünkü ikinci fotoğraf konuşturur.
dedim. Hiç sallamadı kimse beni. Bu şartlar altında anlat bakalım ne anlatıyorsun.
Valla ben bir şey anlatmayacağım. Fotoğraf kendisi konuşuyor zaten. Leo Messo'yu Arsenal akademisi almış. Yani Leo Messi'yi alma imkanımız olmadı. Gerçi şey muhabbeti de hep vardı böyle. Arsene Wenger. Yok ben işte Mbappe'yi alacaktım da son anda vazgeçtim de yok Kaka bana geldi de elimin tersiyle ittim falan filan. Arsene Wenger'in böyle 20'li 21'li yaşlarda ortaya çıkan süperstarlar için hep böyle şeyi vardır. 16 yaşında gördüm ben onu da almadım falan muhabbeti vardır. Bu çocuk nasıl olur tabii bilmiyorum şimdi. İsminden dolayı kariyeri boyunca bir gariplik yaşayacaktır. Fakat yani Leo Messo'yu Arsenal'ın almış olması, hatta işte yani 3 metrelik Per Mertesacker'le çekilen bu fotoğraf falan. Yani Arsenal zaten son dönemde bayağı bir maytap geçilen kulübe dönüştü. Umarım yani bu çocuk en azından Arsenal bu çocuğu kirletmez. İsmi zaten çok sıkıntı çıkaracak. Bir de hani yok işte geleceğin yıldızı falan diye alınan, lanse edilen çocuğu bir de biz batırmayız diye umuyorum. Nereliymiş onu da çok anlamadım. Yani Leo Messo hiçbir isme benzemiyor. Hakikaten çakma bir isim gibi duruyor. İngiliz mi acaba? Ona bakmadım. Dur bakayım.
Ben de bakmadım. Çocuk çok tatlı yalnız. Onu söyleyebilirim.
Yok.
LeBron James'in bir bebek.
Ha, Kenyalıymış ya.
LeBron James'in bir bebeklik fotoğrafı vardır. Ben de Twitter'da sık sık kullanırım.
<laughs> Ha, değil mi?
Yani biraz ona da benziyor. Gülüşü mülüşü falan. Yavrum benim yerim senin kulağını mulağını yerim ya. Bu çocuğu bana verseler günde bir iki saat böyle fışır fışır sevsem ya.
İnanılmaz.
Messocuğum, Messocuğum, Messocuğum diye böyle pıtı pıtı pıtı, pıtı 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 oynarım ya. Böyle tatlılık olur mu?
Şimdi buradan çıkarak çok konuşmayacağını söyledim ama kısa cevap vereceğim bir soru soracağım sana.
Hadi tipe bak ya.
Şimdi soyadın büyük bir futbolcunun soyadı ya da büyük bir futbolcunun soyadına böyle benziyor diyelim. Messi, Messo muhabbeti falan. Hadi çocuğun da futbolcu oldu. Yani olacak daha doğrusu. Olmasını istiyorsun. O yönde geliştiriyorsun. Çocuğunun adını bari Leo koymadan hani çocuğun üstünde böyle garip bir baskı olmasın diyorum. Erman Yaşar'ın çocuğu olsa, tabii Yaşar soyadı çok özel bir soyad. Dolayısıyla her zaman üstünde bir baskı olur Erman Yaşar'ın çocuğunun ama böyle büyük soyadların altında kalmak futbolcular için de çok gördüğümüz bir şey herhalde. Mesela işte ne bileyim Johan Cruyff, Jordi Cruyff falan. O konuda Erman Yaşar'ın, özel bir soyad taşıyan Erman Yaşar'ın fikrini almak isterim.
Ben çocuğum bu baskıyı sonuna kadar hissetsin ve kendisi de babası gibi bir süperstar olmak yolunda çalışsın, gayret etsin diye adını da Erman koyarım. Erman Yaşar Junior.
Erman Yaşar ekler misin?
ABD'de oluyor ya, ABD'de oluyor ya Tim Hardaway Junior, bilmem ne Senior, Robert Downey Junior falan. Erman Yaşar Junior.
Erman Yaşar second. Second Erman Yaşar. Erman Yaşar da second.
O da oluyor.
Güzel.
Çünkü bir Erman Yaşar daha gelmeyecek diye milyonlarca fanım yıllardır konuşuyorlar. Çocuğa da böyle bir baskıyı yüklerim ki bakalım o baskıyla yüzleşebilecek mi? 6-7 yaşında alkolik mi olacak? 10 yaşında tımarhaneye mi kapatacağız? Genler de zaten çok uygun. Neler olacağını hep birlikte görürüz.
Güzel. O zaman hazır bahsetmişken basketbola, NBA'ye ve LeBron James'e dönüyorum. Stephen Kerr demiş ki basketbolda LeBron James'i mağlup etmekten daha zorlu bir meydan okumanın olduğunu düşünmüyorum. O yalnızca tarihin en iyi oyuncularından biri değil, aynı zamanda tarihin en zeki, oyunu en iyi okuyan basketbolcularından bir tanesi. Şimdi ben burada öncelikle Kerr'e katılıyorum. LeBron James tarihin gördüğü en büyük sporculardan biridir. Sadece basketbolculardan biri değildir. Fakat kendisi beni bu sezon Mart sonunda sakatlanıp playoff'lara kadar oynamayarak Fantasy NBA'de mahvetmiştir. Dolayısıyla profesyonelliğine, kariyerine ve aynı zamanda benim yarattığım takımdaşlığa yakışmamıştır. Buradan LeBron James'e her ne kadar övülmesi gerekiyor olsa da bir yergi, efendime söyleyeyim, bir tepki vermek isterim diyorum. Daha daha fazla abartmayacağım çünkü Lakers camiasının, Erman Yaşar'ın camiasının çocuğudur. Hatta lideridir. Sözü kendisine bırakacağım.
Vallahi Ozan'cım, aslında LeBron'a ben de o konuda biraz kırgınım. Kendisi bu sene sakatlıklardan çekti biraz ve playoff ilk maçında, bu program yayınlandığında ikinci maçta oynanmış olacak. Çünkü bu gece maç. Bu program yayınlandığında Lakers ya seriyi 1-1'e getirmiş olacak ya 2-0 geriye düşmüş olacak. Şu an 1-0 geride. Playoff'taki ilk maçta da çok iyi bir performans sergileyemedi. Bu sene sakatlıklar Lakers'ı da baltaladı. Senin fantezi performansını baltaladığı gibi. Ben de biraz tatsızım. Geçen sene bize yıllardan sonra şampiyonluğu getirdi. Kendisinin 4. yüzüğünü, şanlı Lakers franchise'ımızın da 17. şampiyonluğunu getirdi. Bu yüzden de severim. Ben eskiden, bunu herkes bilir, beni eskiden beri takip eden, 7-8 sene öncesinde LeBron James'i çok fazla da sevmeyen biriydim. Yani nötrdüm ama hani negatif tarafa daha yakın bir nötrdüm. Yani öyle adama karşı bir kıllığım, tatsızlığım da yoktu ama o decision muhabbetinde falan hakikaten biraz sıtkım sıyrılmıştı. Yok yeteneklerimi Miami sahillerine taşıyorum, yok şu bu falan. Ama ne zaman Cleveland'a geri dönüp 3-1'den tarihin en güçlü takımına karşı o seriyi alıp şampiyon oldu. Ki Steve Kerr'ün bunu söylemesi de o Golden State Warriors'ın koçu da oydu. Basketbolda LeBron James'i mağlup etmekten daha zorlu bir meydan okuma olduğunu düşünmüyorum. Yani biraz doğru. Şöyle bakıyorsun abi, NBA'de son 10 yılda bütün finallerde bu adamın adı var. Yani Miami'yle var, Cleveland'la var, işte Los Angeles Lakers'a ya Doğu çok kolay dediler. Doğu'dan çıkıyor finale, Batı'dan çıksın dediler. Geçen sene Batı'dan çıktı. Bu sene çıkar mı? Yani çıkarsa kimse inanılmaz şaşırmayacaktır. Her ne kadar takım sakatlıklarla ve biraz ritimsizlikle uğraşsa da. Gerçekten yani özellikle 2000'lerin sonundan itibaren, yani 2008-9'la beraber son 12-13 yılda bu söylediğine ben de katılıyorum Steve Kerr'ün. Basketbolda LeBron James'i mağlup etmekten ya çok da mağlup oldu. Ama çok ciddi meydan okumalarla mağlup oldu ve yani çok acayip takımlara mağlup oldu. Yani Miami ile kaybettiği Dallas hariç, favori olup kaybettiği başka bir final serisi hatırlamıyorum ben. Yani Golden State Warriors'a karşı oynadığı bütün final serilerinde zayıf olan taraf onlardı. Yani Golden State Warriors acayip bir takımdı. O yüzden %100 haklı Steve Kerr.
Güzel. Son olarak ikimizin de ya burada az önce Leo Messo'yu çok sevdi Erman Yaşar. En az Leo Messo kadar sevimli olduğunu düşündüğüm muazzam bir insan. N'Golo Kante hakkında Paul Pogba futbol tarihinde en sevilen, en sevgili insan o. Onu sevmekten başka hiçbir şey yapamazsınız. Ondan nefret etmek imkansız. Mülayim, nazik, profesyonel. Hiçbir zaman şikayet etmez. Her zaman çalışır. Harika biri demiş. Ya Paul Pogba'nın ben burada tam tersini, yani Paul Pogba'nın ağzından okudum herhalde. Ya Paul Pogba'nın sevmeyeni de çok. Çok böyle mülayim, nazik falan bir oyuncu da değil. Ama ya N'Golo Kante taraflı tarafsız. Ya mesela şey muhabbeti çok var. İşte sadece koşuyor, teknik özellikleri çok düşük. İşte Makalele'nin çakması ya da Makalele pozisyonunun işte daha bir farklısı, çok eğlenceli, izlemesi iyi bir oyuncu falan değil. Fakat N'Golo Kante hakikaten şeyden al ve Caen zamanından al. Ben oradan beri takip ediyorum. Adamın bütün takım arkadaşlarıyla konuş, bütün hocalarıyla konuş. Yani şimdi bu adam sonuçta Caen'den direkt Leicester'a gitti. Leicester'da tarihi bir şampiyonluk yaşadı. Oradan Chelsea'ye gitti. Büyük transferini yaptı. Dünya Kupası kazandı. Adamın karakteri aynı kaldı. Yani son dönemde herhalde bu tip aynı kalan, ne bileyim bu kadar böyle sevimli kalmaya devam eden başka bir oyuncu çok ben hatırlamıyorum.
Valla yani sevimliliği dünya tatlılığına birazdan değinirim zaten. Orası kesin. Dünyanın en şeker adamı belki de. Ama ben hani öyle düz koşuyor moşuyor falan filan yani onu diyen arkadaşa <laughs> falan demek lazım. Ya ben İstanbul'da çıplak gözle seyrettim.
Ben bu mesnetsiz iddialara ciddiye alıp bir şey demeyeceğim.
Ya müthiş bir tekniği var N'Golo Kante'nin. Şimdi herkes bir gitsin bıraksın bu işleri.
Bence de.
Yani ayağından kolay kolay top alamıyorsun. Nasıl tekniği yokmuş? İnanılmaz top kazanan olduğu gibi inanılmaz top saklayan ve çok iyi pas yapabilen de bir oyuncu.
Dağıtıyor da.
Yani tamam adam atıyorum kafadan bir işte yani Zidane, De Bruyne, ne bileyim Isco falan değil. Hani o ayarda inanılmaz değil ama ya ben İstanbul'da zaten kariyerinin en ihtişamlı performanslarından biriydi Süper Kupa'da Liverpool'la oynadığı maç.
Dilim düştü. Her yerim bir şey oldu ya. Ben yani ne olduğumu anlamadım. Tribünden atlayacaktım Kante diye. Çok da yakında seyrediyordum zaten. İki basamak vardı sahayla aramda. Muhteşem bir futbolcu. Komple bir futbolcu bir kere. Hiç yani öyle yok koşuyormuş, görev adamıymış şu falan filan değil. Taş gibi komple bir futbolcu. Ama onun dışında şu an konumuz futbol da değil. Hakikaten yani oy ya Kante'yi ben alırım. Koyarım şurada. İşte şeyim var. Bojack biblom var. Tablom var. Mumum var. Cartum var. Kante'yi de buraya koyarım. Rafımın üstüne. 2-3 saat seyrederim. Ya. Oturturum oraya. Kantuş derim gel. Kantuş. Böyle alırım oynarım falan. Müthiş bir çocuk ya. Müthiş bir çocuk. Acayip seviyorum. N'Golo Kante'ciyiz.
Biz de N'Golo Kante'ciyiz. Yani şeye ben bu mesnetsiz işte tekniği yok sadece koşuyor kütük falan iddialarına zaten girmiyorum. Zaten girmiyorum.
N'Golo Kante. N'Golo Kante. Wow, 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 wow. N'Golo Kante. N'Golo Kante.
Şampiyonlar Ligi finali öncesinde Erman Yaşar'ın N'Golo Kante için bestelediği özel şarkıyla birlikte kapanışı yapıyoruz. Bu şarkıyı özellikle eğer Chelsea kazanırsa soyunma odasında da mutlaka dinleyeceğiz diyebiliriz. Haftaya Şampiyonlar Ligi finali sonrasında ve Avrupa Ligi sonrasında programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.